Herkese merhaba. Bugün birinci dönemde işlediğimiz konuların genel tekrarını yapmaya devam ediyoruz. İkinci ünitedeyiz. Milli mücadele ve bağımsızlık yolunda atılan atımlar. İkinci ünitemiz. Şimdi öncelikle konumuz Birinci Dünya Savaşı'nın başlangıcı, bunun temel sebepleri, öncesinde yaşanan gelişmeler, Birinci Dünya Savaşı'nın başlangıcı, Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesi gibi konuları işleyeceğiz beraber. Şimdi önceki sebeplerine biraz bakalım. Birinci Dünya Savaşı henüz çıkmadan önce özellikle 19. yüzyılın ikinci yarısında bazı gelişmeler yaşandı Avrupa'da. Almanya'nın ve İtalya'nın siyasi birliğini kurmasıyla beraber Avrupa'daki güç dengeleri değişmeye başladı. Özellikle bu iki devlet kendilerine yeni sömürgeler arıyorlardı ve bu sömürgelerin birçoğu da İngiltere'nin elinde bulunuyordu. Dünya üzerindeki birçok sömürgeye sahipti İngiltere. Bundan dolayı özellikle Almanya ve İngiltere arasında büyük bir rekabet yaşanacaktı. Almanlar ham maddeye ihtiyaç duydukları için özellikle İngilizlerin pazarlarına göz dikmiş durumdalardı. Ve bunun dışında kendilerine Osmanlı Devleti'ni bir müttefik olarak görüyorlardı. Çünkü Osmanlı Devleti onlar için aranılan pazardı aynı zamanda. Şimdi İngiltere ve Almanya arasındaki bu rekabet artmaya başladıkça Avrupa'da tansiyon daha da artmaya başladı. Bunun dışında silahlanma yarışı başladı. Silahlanma yarışıyla beraber silahlanan Avrupa devletleri bu silahları birbirlerine doğrultmaya başladılar. Şimdi burada belli gruplaşmalar oluştu. Biz bu grupları itilaf ve ittifak grupları olarak ikiye ayırıyoruz. İtilaf devletleri çıkarları birbiriyle örtüşen İngiltere, Fransa ve Rus Çarlığı. Daha sonra bunlara İtalya katılacak. İtalya tarafsız tutumundan vazgeçecek ve İtilaf devletlerinin yanında savaşa girecek ilerleyen yıllarda. İttifak grubunda başlangıçta İtalya vardı. İtalya Almanya ile müttefiklik yapmayı planlıyordu ancak daha sonra bundan vazgeçecek. İtalya, Almanya, Avusturya Macaristan, Bulgaristan ve daha sonra bu gruba katılacak olan Osmanlı İmparatorluğu. Almanlar dediğim gibi Osmanlı İmparatorluğu'nu tabii bir müttefik olarak görüyorlardı. Çünkü özellikle 19. yüzyılın başlangıcından itibaren Osmanlı Devleti'ne askeri uzmanlar göndermeye başlamışlardı. Ve Osmanlı hem askerisinde hem bürokrasisinde önemli yerlere gelmişti bu Alman gönderdikleri askerler. Bundan dolayı Alman nüfuzu Osmanlı İmparatorluğu'nda artmış durumdaydı. Bundan dolayı kendine bir müttefik olarak görüyordu Osmanlı Devleti'ni Almanlar. Bunun yanında Osmanlı Devleti'nin hem hilafet gücünden hem de jeopolitik konumundan, yani coğrafi konumundan faydalanmayı amaçlıyorlardı. Bunun dışında Almanlar dediğim gibi İngilizlerin özellikle sömürgelerine göz dikmişlerdi. Bir de Fransızlarla aralarındaki husumet vardı. Özellikle Alsace-Lorraine dediğimiz bir bölge. Bu da Almanya-Fransa rekabetini ortaya çıkartıyordu. Almanlar yanına Osmanlı Devleti'nin yanında Avusturya'yı da bir müttefik olarak almışlardı. Çünkü bu iki devlet aslında kardeş. Kardeş dediğimiz yani aynı milletten insanların oluşturduğu iki devlet. Avusturya Macaristan Almanlarla ittifak yapmasının önemli bir sebebi de şuydu. Rusların, özellikle Rus Çarlığı'nın Balkanlardaki egemen olma hevesi. Balkanlara egemen olma hevesi. Çünkü Rus Çarlığı Slav topluluklarından oluşuyor. Aynı zamanda Balkanlardaki birçok ülke, özellikle Sırplar, Bulgarlar, Romenler ve orada bulunan diğer topluluklar da Slav nüfusunu oluşturduğu için Ruslar buraları kendi toprakları olarak görüyorlardı. Ancak Avusturya, Macaristan bu topraklara hakim olduğu için bu iki devlet arasında da doğal bir rekabet söz konusu. Peki Osmanlı İmparatorluğu açısından bakalım. Osmanlı İmparatorluğu normalde savaş yanlısı değil. Olası bir savaşta tarafsız kalma amacı güdüyor kendisinde. Ancak daha sonra ilerleyen yıllarda özellikle 2. Abdülhamid'in iktidardan uzaklaştırılması ve yerine gelen İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin özellikle Enver Paşa, Cemal Paşa gibi insanların Almanların tarafını tutması, Almanlara meyletmesi, bunun yanında özellikle 1. Balkan Savaşı ile kaybettiğimiz o büyük Balkan topraklarını geri alma hevesi var. Bundan dolayı Almanların yanında ilerleyen yıllarda biz savaşa gireceğiz. Peki savaş nasıl patlak verdi? Avusturya Macaristan Veliahtı Ferdinand Bosna Hersek'i ziyaret ediyor, Saraybosna'yı, ve burada bir Sırplı tarafından silahla vurularak öldürülüyor. Bu tabi dediğim gibi olayın görünen yüzü. Bir de bunun arka sebepleri vardı dedik. O sömürgecilik yarışı, Almanların sonradan ulusal birliğini İtalya ile beraber sağlaması ve İngiltere'nin ve Fransa'nın sömürgelerine göz dikmesi, özellikle İngiltere'nin sömürgelerine göz dikmesi, bunların hep arka planıydı. Yani ekonomik sebeplerdi. Şimdi görünen sebep bizim için Avusturya Macaristan veliahtının Saraybosna'da öldürülmesi. Zaten tansiyon gerilmiş durumdaydı Avrupa'da. Sadece bir fitilin ateşlenmesini bekliyorlardı ve bu fitil bizler için Avusturya Macaristan veliahtının öldürülmesi oldu Saraybosna'da. Avusturya Macaristan veliahtı öldürülünce Avusturya Sırbistan'a nota gönderdi. Bu nota Sırplar tarafından kabul edilmeyince Avusturya Sırbistan'a savaş açtı. Avusturya Sırbistan'a savaş açtığı anda Ruslar, yani Rus Çarlığı Sırpları kendi kardeşleri gibi gördükleri için Sırpları korumak amacıyla Avusturya'ya savaş açtılar. Almanlar Ruslara savaş açtı ve İngiltere ve Fransa'nın da Almanlara savaş açmasıyla beraber Birinci Dünya Savaşı patlak verdi. Batı cephesi dediğimiz cephede özellikle Almanya-Fransa sınırında Alman, İngiliz ve Fransız mücadelesi vardı. Doğu cephesinde özellikle bugünkü Polonya topraklarında Alman, Avusturya ve Rus orduları karşı karşıya geldi. Ancak bu esnada Osmanlı İmparatorluğu henüz savaşa dahil olmuş değil. Şimdi Osmanlı İmparatorluğu'nun bir savaşa dahil olma süreci var. Osmanlı İmparatorluğu savaş başlamadan iki tane gemi sipariş ediyor. Sultan Reşat ve Genç Osman gemileri. Sultan Osman ve Reşat da olabilir, tam hatırlamıyorum isimlerini. Bu iki gemi satın alınıyor normalde İngiltere'den parası verilip satın alınan iki gemi. Ancak bu gemiler İngilizler tarafından Osmanlı Devleti'ne verilmiyor. Verilmeyince Osmanlı toplumunda bir İngiliz karşıtlığı oluşmuş durumda. Ve Almanların iki tane gemisi var. Goben ve Breslav adında bu iki gemi gizlice Akdeniz'e giriyor ve İngiliz donanmasından kaçarak Çanakkale Boğazı önlerine geliyor. Bu iki gemi Osmanlı Devleti tarafından satın alınıyor ve İngilizlere şu söyleniyor: siz bizim iki tane gemimizi vermediniz, biz bu iki gemi karşılığında bu Goben ve Breslav gemilerini satın aldığımızı bildiriyoruz diye bir haber gönderiyor İngiltere'ye Osmanlı İmparatorluğu. Bu iki geminin adı değiştiriliyor. Meşhur Yavuz ve Midilli zırhlılarımız oluyor. Bu iki gemi mürettebatıyla beraber Osmanlı İmparatorluğu bünyesine katılıyor ve daha sonra Karadeniz'e açılarak Rusların Sivastopol ve Odessa gibi limanlarını bombalayarak Osmanlı Devleti'ni savaşa sokuyor. Osmanlı Devleti'nin savaşa giriş süreci de bu şekildeydi. Şimdi gelelim cephelere. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda taarruz cephelerimiz var. Taarruz cephelerimiz Kafkas ve Kanal cephesi. Kafkas cephesinde Osmanlı Devleti Azerbaycan topraklarını ele geçirerek oradan ilerleyip Orta Asya'daki Türklerle bir bağlantı sağlamayı amaçlıyor. Ancak Sarıkamış felaketiyle karşı karşıya kalacağız biz bu Kafkas cephesinde ve bu Sarıkamış felaketinin ardından Ruslar karşı taarruza geçerek Erzincan'a kadar ilerleyecekler ve o bölgelerin birçoğu işgal edilecek. Daha sonra Kanal cephesi dedik. Kanal cephesinde de Osmanlı orduları Almanların da desteğiyle Mısır'ı ele geçirmeye çalışacak. Mısır'ı ele geçirmesinin sebebi, ele geçirmek istemesinin sebebi ise İngiltere'nin sömürgeleriyle olan bağlantısını kesmek. Sömürgeleriyle olan bağlantısını kesmek derken biz şunu kastediyoruz. Mısır, Süveyş kanalına sahip olduğu için o bölgeden geçen birçok ticari ve askeri gemi Hindistan'a daha kolay ulaşabiliyor. Hindistan İngilizlerin en önemli sömürgesi. Bundan dolayı Biz sömürgeleriyle olan bağlantısını kesmek derken aslında Hindistan ile olan bağlantısını kesmekten bahsediyoruz. Ve bunun en büyük sebebi ise Süveyş kanalının olması. Yani o kanalı kullanan gemilerin Hindistan'a daha rahat ulaşabilmesi. Bu amaçla Osmanlı orduları kanala hareket edecekler, kanala saldıracaklar. Ancak başarısız olunacak ve geri çekilmek zorunda kalacağız. Bunun üzerine İngilizler karşı taarruza geçecekler ve bizi Suriye'ye kadar kovalayacaklar. Özellikle Mustafa Kemal Paşa'nın yapmış olduğu çalışmalar sebebiyle, yürütmüş olduğu faaliyetler sebebiyle Anadolu'ya giremeyecekler. Bizim doğal hattımız olacak Hatay ve Kilis sınırları. Gelelim savunma cephelerine. Hicaz-Yemen cephesi. Hicaz-Yemen cephesinde biz Arap isyancılarla uğraşacağız. Osmanlı orduları burada İngilizlerin kışkırttığı Arap isyancılarla uğraşacak. Özellikle Şerif Hüseyin'in faaliyetleri var burada. Osmanlı orduları uzun bir müddet bu bölgeyi savunacak. En son elimizde Medine kalacak. Medine'yi de ne yazık ki savaşın sonlarına doğru biz teslim etmek zorunda kalacağız. Özellikle Fahrettin Paşa'nın bu bölgede sürdürmüş olduğu çabalar takdire şayandır. Ancak ne yazık ki kendisi de Medine'yi teslim etmek zorunda kalacak. Gelelim Çanakkale cephesine. Bizim cepheleri saydığımız zaman kazandığımız tek cephe Çanakkale cephesi. Çanakkale cephesinin amacı ise şuydu açılmasının sebebi. İtilaf devletleri Çanakkale'den geçip İstanbul'u alarak hem Osmanlı Devleti'ni savaşın dışına atmayı planlıyordu, hem de Rusya'ya yardım ederek, daha doğrusu Rus Çarlığı'na yardım ederek onları savaşta tutmayı amaçlıyordu. Rus Çarlığı'na yardım etme sebeplerinden bir tanesi şu. Çünkü Rusya'da o aralarda Bolşevik ihtilali çıkmış durumda. Ve Bolşevik ihtilali yüzünden Çarlık Rusyası bölünmüş bir halde. Yeni çıkan rejim, yani komünist rejim, Kızıl Ordu, Çar yanlılarıyla beraber savaştıkları için iki ordu karşı karşıya geliyor ve Rusya'da Çarlık Rusyası orduları kaybetmeye başlıyor. Bunun üzerine İtilaf Devletleri Çanakkale'yi geçerek hem İstanbul'u almak hem de Ruslara yardım etmeye başlıyor. Ancak bu cephede de biz kazanacağız arkadaşlar. Tek kazandığımız cephede burası olacak. Mustafa Kemal Atatürk'ün de ünlendiği, meşhur olduğu cephelerden bir tanesi olacak Çanakkale cephesi. Gelelim Irak cephesine. Irak cephesinin amacı İngilizlerin Basra Körfezi'nden çıkarma yaparak Musul ve Kerkük petrollerini ele geçirmek istemeleri ve bunda da başarılı olacaklar. Ancak burada hemen bir yer açalım. Kutul Amare dediğimiz bir savaş olacak bu bölgede. Osmanlı orduları ilk başta İngilizleri yenecek. General Townshend esir alınacak ancak daha sonra İngiliz kuvvetlerinin destek almasıyla beraber İngilizler tekrardan karşı taarruza geçecekler ve Bağdat'ı ele geçirecekler ve daha sonra ilerleyen dönemlerde Musul ve Kerkük'e kadar gelecekler ve o bölgeyi de ele geçirecekler sevgili arkadaşlar.
Gelelim Suriye ve Filistin cephesine. Az önce söylediğim gibi Kanal Harekatı sonucunda İngilizler karşı taarruza geçiyorlardı ve Suriye ve Filistin'deki Osmanlı ordularını tehdit etmeye başlıyorlar. Ve yapılan savaşlarda Osmanlı orduları yenilecek ve Mustafa Kemal Paşa'nın çabaları sonucunda Kilis ve Hatay bölgelerinde tabii bir sınır oluşacak. Mustafa Kemal Paşa İngilizlerin özellikle Anadolu'ya girmelerini bu bölgede engelleyecek, başaracak bunu. Şimdi savaş Osmanlı Devleti için özellikle Orta Doğu coğrafyasının elinden çıkmasıyla beraber fiilen bitmiş olacak. Osmanlı Devleti ateşkes isteyecek. Mondros Ateşkes Anlaşması imzalanacak İtilaf Devletleri ile Osmanlı Devleti arasında ve bu anlaşmaya göre Osmanlı orduları terhis edilecek. Osmanlı Devleti'nin elinde bulunan bu limanlar İtilaf Devletleri'nin kontrolüne açılacak. Demir yolları, telgraf hatları gibi ulaşım araçları da İtilaf Devletleri'ne devredilecek ve önemli maddelerden bir tanesi Vilayeti Sitte'de, yani 6 ilde bir isyan çıkarsa bu 6 il Erzurum, Van, Bitlis, Diyarbakır, Elazığ ve Sivas, bu bölgelerde bir isyan çıkarsa İtilaf Devletleri buraya müdahale edebilecek maddesi bizim için en önemlisi. Çünkü bu maddeyle beraber İtilaf Devletleri Doğu bölgelerinde bir Ermeni devleti kurabilmeyi amaçlıyorlardı bu maddeye dayanarak. Evet, savaş sona erdi ve Osmanlı Devleti Sevr Antlaşması'nı imzalamak zorunda kaldı İtilaf Devletleri ile. Bunun dışında bizim için önemli bir şey de şu: ABD Başkanı Wilson'ın deklare etmiş olduğu bir Wilson ilkeleri var. Bu ilkeler Türk toplumu diyelim mesela, Türk toplumunun fazla olduğu bölgelerde onların egemenliğinin kabul edilmesi. Yani bir bölgede hangi milletten insan daha fazlaysa o bölgenin egemenliği o devlete bırakılmalı gibi bir şey var Başkan Wilson'ın. Ve bunun dışında galip devletlerin yenilen devletlerden toprak almamasını da amaçlıyor. Ancak bunların hiçbirisi ne yazık ki uygulanmayacak sevgili arkadaşlar. Ve Milletler Cemiyeti kurulacak Birinci Dünya Savaşı'nın sonucunda barışı sağlamak için. İzmir'in işgali var. İzmir'in işgali de şöyle. Özellikle İtilaf Devletleri'nin desteğini alan Yunanlılar Anadolu'ya gelecekler, İzmir'e çıkarma yapacaklar ve İzmir'i ele geçirecekler. Bu bizim milli mücadelemiz için önemli bir mihenk taşı olacak. Çünkü Yunanların İzmir'i işgal etmesiyle beraber Anadolu'da özellikle İtilaf Devletleri ve Yunanlara karşı büyük bir tepki ortaya koyulacak ve bu milli mücadelenin fitilini ateşleyecek sevgili arkadaşlar.
Bu arada milli mücadele dönemine geçmeden cemiyetlerden bahsedelim. Azınlıkların kurdukları ve Türklerin kurdukları zararlı cemiyetler var. Bunlar Mavrimira, Pontus, Hınçak Taşnak, Etniki Eterya, Alyans İsrailit gibi azınlıkların kurdukları cemiyetler. Bunların amaçları şu, genelde belli bölgelerde Rum devleti kurmak, Büyük Yunanistan'ı gerçekleştirmek, Ermeni devleti kurmak gibi bunların belli başlı amaçları var. Ancak bunların hiçbiri arkadaşlar başarıya ulaşamayacak. Bunun dışında Türkler tarafından milli mücadeleye karşı olarak kurulanlar var. Kürt Teali gibi Hürriyet ve İtilaf Fırkası, İngiliz Muhipleri, İslam Teali, Sulh ve Selamet Osmaniye Cemiyeti ve Wilson Prensipleri Cemiyeti gibi birçok milli mücadele karşıtı cemiyette kurulacak Türkler tarafından. Bunların amacı da tamamen milli mücadeleyi baltalamak ve bunun dışında Amerikan, İngiliz mandası gibi o devletlerin himayelerine girmek gibi bir amaç güden cemiyetler bunlar. Ancak bunların da hiçbiri başarıya ulaşamayacak. Bunun dışında yararlı cemiyetlerimiz de var bizim. Vilayet-i Şarkiye Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti, Milli Kongre, Trabzon Müdafaa-i Hukuk, Kilikyalılar, Trakya Paşaeli, İzmir Müdafaa-i Hukuk, Anadolu Müdafaa-i Vatan Cemiyeti. Daha sonra bunlar, bu bütün cemiyetler tek bir cemiyet altında toplanacak sevgili arkadaşlar. Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti arkadaşlar. Evet, gelelim Kuvayi Milliye'ye. Kuvayi Milliye arkadaşlar bizim için şu sebeple önemli. Kuvayi Milliye bir ordu olmaksızın halkın kendisinin direniş göstermesi. Mesela Urfa'da diyoruz Urfa halkı, Antep'te diyoruz Antep halkı, Maraş'ta diyoruz Maraş halkı. Bu insanlar arkadaşlar o bölgeleri işgale gelen kuvvetlere karşı kendi çabalarıyla bir mücadele sürdürdüler ve bunda da başarılı oldular. Kahramanmaraş'a biliyorsunuz kahraman ünvanının verilmesinin sebebi bu. Şanlıurfa yine aynı şekilde, Gaziantep yine aynı şekilde. Bu şehirlerimiz bizim milli mücadele döneminde Kuvayi Milliye Birliklerinin en önemli direnişleri sergiledikleri bölgeler sevgili arkadaşlar. Gelelim Mustafa Kemal Paşa'nın yolculuğuna. Mustafa Kemal Paşa İstanbul'dan yola çıktı. Bandırma vapuruyla Samsun'a çıktı. Samsun'dan Havza, Amasya, Erzurum, Sivas ve son olarak Ankara'da noktalandı bu yolculuğu Mustafa Kemal Paşa'nın. Havza Genelgesi var. Mustafa Kemal Paşa Havza'ya geldiğinde bu bölgede işgallere karşı protestolar yapılmasını, mitingler düzenlenmesini, halka milli mücadelenin aşılanmasını amaçlıyordu. Bu amaçla bir Havza Genelgesi yayınlayacak. Daha sonra Amasya'ya gelecek. Tabii Amasya Genelgesi'yle beraber artık milli mücadelenin de yöntemlerinden de bahsedilmeye başlanacak. Nasıl yapılacağı, nasıl mücadele edeceği bundan bahsedilecek Amasya Genelgesi'nde.
Ve Amasya Genelgesi'nin en önemli maddesi bizim için vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir olacak. Dediğim gibi milli mücadelenin amacı, yönteminden bahsetmiştik Amasya Genelgesi'nde. En önemli maddesi ise vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikededir. Milli mücadelenin en önemli gerekçesi sevgili arkadaşlar. Gelelim Erzurum Kongresi'ne. Erzurum Kongresi'nde şöyle bir olay var. Toplanış bakımından yerel ancak aldığı kararlar itibariyle ulusal bir kongre. Toplanış bakımından yerel dememin sebebi sadece o bölgedeki, Doğu Anadolu bölgesindeki yerel eşrafın önde gelen isimlerin katılımıyla bir kongre yapıldığı içindi. Ve arkadaşlar milli sınırlardan ilk defa bahsediliyor Erzurum Kongresi'nde. Ve manda ve himayenin kesinlikle kabul edilmeyeceği vurgulanıyor sevgili arkadaşlar. Gelelim Sivas Kongresi'ne. Sivas Kongresi hem toplanma bakımından hem de aldığı kararlar bakımından ulusal bir kongre. Bu Sivas Kongresi'nde arkadaşlar başkan yine Mustafa Kemal Paşa seçilecek. Ve Erzurum Kongresi'nde alınan kararların hepsi arkadaşlar aynı şekilde uygulanacak. Bunun dışında milli mücadelenin yayın organı ilk defa arkadaşlar İrade-i Milliye gazetesi çıkarılacak. Gelelim Amasya görüşmelerine. Şimdi Sivas Kongresi'nden sonra Anadolu'daki meclis hükümetinin otoritesi gittikçe artmaya başlayacak. Tabii bundan da İstanbul hükümeti ve daha doğrusu Damat Ferit Paşa hükümeti rahatsız olacak. Ve bir toplantı yapılmak istenecek. Şimdi bir toplantı yapılmak istenince bu şu demek oluyor. Biz İstanbul hükümeti olarak meclis hükümetini yani TBMM'yi tanıyoruz demek aslında bu. TBMM'nin siyasal varlığını güçlendiriyor arkadaşlar yapılan Amasya görüşmeleri ve bu görüşmeler sonucunda arkadaşlar Damat Ferit Paşa hükümeti düşecek. Ve bu meclis hükümetinin ilk başarısı olacak bizler için. Bunun dışında Misak-ı Milli dediğimiz bir olay olacak bizim için. Osmanlı Mebusan Meclisi yani milletvekillerinin olduğu meclis henüz feshedilmeden önce bir karar alacak. Bu karar Misak-ı Milli, daha doğrusu milli yemin demek arkadaşlar. Misak-ı Milli deyince bizim aklımıza gelecek olan ilk şey o bizim Türklerin, yani Türk devletinin sınırlarının oluşturulduğu, ortaya çıkarıldığı şey, olay Misak-ı Milli bizim için. Şimdi Misak-ı Milli'de arkadaşlar vatanın tümü ayrılamaz bir bütün olarak ele alınacak. Bunun dışında ekonomiden yani milli ekonomimizden ve kapitülasyonlardan tamamen arındırılması öngörülecek milli ekonomimizin ve bu da bizim tam bağımsızlık ilkemizle alakalı bir mevzu. Misak-ı Milli tüm bizim arkadaşlar Milli egemenliğimize dayalı bütün kararların alındığı bir yemin olacak bizler için Misak-ı Milli. Bunun dışında arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış süreci var. 23 Nisan 1920 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi arkadaşlar Ankara'da açılacak ve Ankara bizim için merkez olacak. Meclisin aldığı ilk kararlar arkadaşlar şu şekilde olacak bizim için. Hükümet kurulacak. Mecliste beliren irade ülkenin geleceğine hakim kılınacak. Geçici bir hükümet başkanı atamak veya padişahın vekilini tanımak uygun değildir arkadaşlar. Bunlar meclisin aldığı ilk kararlar olacak bizim için. Aynı zamanda meclis başkanı da hükümetin başkanı kabul edilecek. Tabi bu arada meclise karşı da, meclisin otoritesi arttıkça meclise karşı da isyanlar Anadolu'da çıkarılmaya başlanacak. Bunların birçoğu İtilaf Devletleri ve İstanbul hükümetinin desteklediği isyanlar olacak. Şimdi Osmanlı Devleti tarafından, yani Osmanlı hükümeti tarafından çıkarılan ayaklanmalara bakarsak Ahmet Anzavur ayaklanması ve Kuvayi İnzibatiye ayaklanması bunlar. Ve İtilaf Devletleri ile Osmanlı, yani daha doğrusu İstanbul hükümetinin birlikleriyle çıkarılan bazı isyanlar var. Bunlar Bolu Düzce, Hendek, Adapazarı ayaklanmaları, Afyon, Konya ve Yozgat ayaklanması ve Milli Aşiret ayaklanması İtilaf Devletleri ile İstanbul hükümetinin işbirliği içerisinde çıkarılmış olan ayaklanmalar ve Kuvayi Milliye liderlerinin çıkardığı ayaklanmalar var. Bunlardan en önemlisi Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe ayaklanması olacak bizler için. Şimdi bunların amacı da, temel amacı da tamamen milli mücadeleyi baltalamak ve meclis hükümetinin otoritesini Anadolu'da kırmak sevgili arkadaşlar. Ancak hiçbiri başarıya ulaşamayacak ve Mustafa Kemal Paşa önderliğindeki milli mücadele bunların tamamını bertaraf edecek sevgili arkadaşlar. Bu arada Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti Sevr Antlaşması'nı kesinlikle tanımadığını bu arada beyan etmiş olacak diyelim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İlerleyen konularda tekrardan görüşmek üzere diyelim sevgili arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere. Güle güle.